Önceki koltuğum çok sıkıntıydı. Bu sıralar bu YouTube işine de ağırlık vereceğim için rahat, konforlu bir koltuk lazımdı bana. Rampage'in metal ayaklı ürünün fiyat bilgisi ve linkini, alışveriş yapacağınız linkini de video altına bırakırım bu arada. E, fiyatını da uygun bulduğum bir koltuk aldım. Bunu da e, açılışını yaparken sizlerle de paylaşmak istedim. Bana da lazım olan, diğer koltuğum bayağı kötü oldu, ayaklar kırılmaya başladı. Bayağı bir rahatsız etmeye başlamıştı sevgili dostlar. Biraz önce aldım getirdim. Ben de ilk defa açacağım, ilk defa kuracağım. Yavaş yavaş kutu açılımına geçelim. Koltuğumuza yakından kutusunda yazan özelliklerini bir inceleyelim. Koltuğumuzun şekli bu. Ben siyah beyaz olanını aldım. Kırmızı beyaz renkli olanları da var. Metal frame yazıyor. Dökme kalıp sünger diyor. Pu deri diyor. İmitasyon deridir muhtemelen. üç D hareketli kol. Tam yatar mekanizma. Arkaya doğru yatıyor koltuk arkadaşlar. Kelebek mekanizma. üç klas amortisör yükseklik ayarı diyor. üç klas amortisör yükseklik ayarı yapılıyor. Taşınabilir maksimum ağırlık yüz yirmi kilo diyor. Önceki kilom artık böyle değilim. seksen dokuz doksan arasındayım. Polyamid sağlam ayak, kafa yastığı ve bel desteği. Benim için önemli olan bel desteğiydi. Çünkü bilgisayar başında baya baya uzun saatler geçiriyorum. Önemli olan bunlardı. Bunlar da ayarlanabilir bel desteği. Yukarı aşağı ayarlayabiliyorsunuz. Arka kısmında da tam boyun kısmında da boyunluğu var aynı zamanda. Ee, şimdi açalım. Yavaş yavaş koltuğumuzu birlikte kuralım. Dediğim gibi ürünün fiyat bilgisi ve güvenli alışveriş yapabileceğiniz linki de videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum dostlarım. Gördüğünüz gibi kutumuz daha yeni. Daha sıfır açıyoruz. İlk defa kuracağız. İçinden neler çıkıyor onlara bir bakalım. Bu arada dostlar, Rampage'in bir koltuğu daha var. Bu ayak kısmı o koltuğun plastik plastik olduğu için tekerlerine çok kronik değil ama e, kırılmalar yaşayanlar olmuş. Özellikle metal ayak aldım. İndirimdeydi aynı zamanda. Şöyle koyalım köşeye. Burada muhtemelen vida, amortisör, tekerlekler, bu kısımlar burada. Birazdan hep birlikte kurulumunu yapacağız. Şimdi şunlar gayet de kaliteli. Şöyle göstereyim. Yastık kısmı. Çok güzel bir şey var ama imitasyon tabi. Belli yani imitasyon oldu. Orijinal deri verecek halleri yok. Şöyle Rampage'in bir barkodu var. Burada teşekkür ettiklerini falan söylüyorlar. Onun haricinde destek için WhatsApp müşteri hizmetleri destek hattı.
Kartını bırakmışlar içine. Şu koltuğumuzun arka kısmı. Yani herkes genelde kırmızı alıyor ama ben hani herkeste kırmızı var abi. Kırmızı siyah, kırmızı siyah. Benim bu daha çok hoşuma gittiği için ben bu rengini aldım. Şöyle şuna bakalım hemen. Abi çok güzel ya. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Saatlerce oyun oynarım. Çok güzel ya. Aynı zamanda şu yan destekler, omuz destekleri falan çok harika. Şimdi çok fazla bir şey çıkmıyor koliden. Bu da koltuğumuzun alt kısmı. Hemen onu da açalım, jelatinini, ambalajını. Dostlar ben bunu açana kadar abone değilseniz hala kanala siz de abone olmayı, videoya like atmadıysanız hala like atmayı, sormak istediğiniz bir şey varsa da videonun altına yorum yazmayı unutmayın dostlar. Bu arada peşin fiyatını altı taksitte yapıyorlar. Komisyon almadan. Şöyle bir koltuğumuzun alt kısmı var. Çok kaliteli. Gerçekten çok kaliteli bir hissiyatı var. Harika. Başka kolimizden ne çıkıyor? Daha yeni çıkarttığımız bel desteği. Bu da boyunluk sevgili dostlar. Gayet de güzel, kaliteli. Kolimizi alalım. Biz koltuğumuzu yavaş yavaş kuralım. İçinde takım edevat var mı? Şimdi şu koli içindekilere bakalım dostlar. Şu yan kapak kısımları, amortisör. Bu da bizim koltuğun altına gelen mekanizma. Sağlam malzemeye benziyor gerçekten. Tekerleklerimiz dört tane. Normalde bu tarz koltuklarda tekerlekler çok dandik gelir ama gerçekten güzel. Evet, bir tane alyan atmışlar içine. Kaliteli bir alyan mı bakayım? Çok da kaliteli bir alyana benzemiyor. İşin açığı. Şöyle iki adet yanlara geliyor muhtemelen. Plastik malzeme var. Burada da garanti belgesi var. Evet, şimdi biz bunu yavaş yavaş kuralım dostlarım. Önce koltuğun alt kısmından başlayalım. Hatta nereden başlayalım? Şunları açalım. Bu kısımdan başlayalım kurmaya. Direkt takılabilir şekilde. Çok basit kurulumu var. Tekerlekler çok basit bir şekilde takılıyor ya. Gerçekten bu kadar basit beklemiyordum. Normalde eve getiriyorlar aslında ama eve getirdikleri zaman kurulumunu da yapıyorlar koltuğun. Ama ben tabi beklemedim. Evet, şuraya bastırdığınızda amortisörümüz açılıyor. Açıldı şöyle. Bildiğiniz <laughs> Lego gibi dostlar. Gerçekten her şey çok basit. Yani hiç böyle vida mida takacağınız yerler yok. Burayı alttan vidalamamız lazım. O yüzden şunu şöyle ters çeviriyoruz. Şurada gördüğünüz gibi vida yerleri var.
Aynı zamanda kol destekleri var ya, şurası birazdan göstereceğim. Orası da hareketli. Bu koltuğun ileri geri hareket ettirebiliyorsunuz. Evet dostlar, burası bu kadar. Zaten Lego gibi yani, böyle yapboz gibi hemen her şeyi yapabiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi koltuğumuz hazır olmak üzere. Şu arka kısmını monte edelim. Şimdiden şöyle yapalım hatta. Şimdiden çok güzel oldu bence. Şurada vidalar var. Şunları sökeceğiz şimdi. Yanında çıkan alyan, alyanla. Kurulumu gayet basit. Çok kolay kurulumu var. Hiçbir şekilde takım edevata gerek yok. Yanında bir tane alyan gönderiyorlar. Bu alyan her işi çözüyor. Zaten şöyle şöyle geri yakınlaştıralım kamerayı hatta. Şurada hemen direkt vida yerleri hazır. Bakın tek başıma hemen kurulumunu hallettim. Bu arada gayet de kaliteli ürün. Belki bu vidaları sıkmadan kapakları falan takmamız lazımdı. Sadece kutu içinden yıldız çıkmıyor. Evde yıldız tornavida vardır inşallah sizde. Aynen şu şekilde. Şu poşet içinden çıkan küçük yıldız vidalar var. O vidalarla bunları monte ediyorsunuz.
Bunları çok aşırı sıkmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi. Bu kısım tamam dostlar. Şimdi diğer tarafı kuralım. Şimdi şu kısmı kuracağız. Burası da çok basit. Sadece gereken yıldız tornavida. Tekrar hatırlatayım. Tamamdır. Şöyle gördüğünüz gibi iyice sıktık. Şöyle dört tane yıldız bir de dört tane de şuraların kapakları var. Şunların kapakları. İki tarafı arka tarafına takmıştık. Dışa gelecek. O yüzden şunu ilk takalım. Gayet basit kurulumu var. Dostlar kurulum bu şekilde. Şöyle bir çevirelim sandalyemizi. Şöyle bir ayarlayalım kameramızı. Dostlar gördüğünüz gibi koltuğumuz bu şekilde. Yastıklarını takacağım. Yastıklarını takmayı unutmuşum. Videoyu beğendiyseniz, kanala hala abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı, video hakkında, ürün hakkında sormak istediğiniz bir şey olursa videonun alt kısmında yorum bölümünde yazmayı unutmayın dostlar. Bu arada yeni Instagram hesabı açtım. Instagram hesabımı da bırakıyorum video altına. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Videoyu hemen kapatmayın. Çünkü yastıklı hallerini de ekrana getiriyorum şimdi. Sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell